Senin Türkçe rap için aslında içinde ukde kalan bir şey kalmış mıdır? Zannetmiyorum yani.
İçimden geldikçe üretmeye devam ediyorum ama benim zaten o şekilde hırsım en çok dinlenecek, bu böyle hit olacak. Albüm fiziksel satış zamanında bile milyon satacak diye hayallere girmedim açıkçası. Sadece üretiyordum, insanlar dinlesin, yayılsın bu müzik. Türkiye'de rap adına yaşanabilecek bütün başarıları, yapılabilecek en büyük şeyleri, yer alabilecek en iyi yerlerde yer aldım. Rolling Stones gibi bir derginin kapağında yer alan ilk Türk sanatçıyım mesela.
Evet.
M T V ödülü alan dünyada ilk Türk sanatçıyım Türkiye'ye gelen.
Evet.
Avrupa'da, Amerika'da konser veren ilk Türk sanatçılardan biriyim. Hem de tur yaptım yani İsveç'e gittim iki bin ikide, öyle başladı benim müzik hayatım.
Hı hı.
Sürekli her sene birkaç konser Avrupa'da konser veriyorum. Bir sürü yabancı düetler, yabancı festivaller. Türkiye'de düzenlenen ilk festivalde de yer aldım. doksan dokuzda Türkiye Massive Attack geldiğinde de ön grup olarak yer aldım. iki bin on dörtte Massive Attack geldi, yine o zaman ben sahnedeydim.
<laughs> Bir alkış alabilir miyiz ya?
Abi o zaman yani.
<laughs> İnanılmaz.
<laughs> Abi
Bazı insanlar bilmiyor neden Ceza oldu. O kadar basit değil yani. Bazı birikimler var, yaşanmış olaylar var, geçirdiğimiz evreler var. İnsanların görmediği, sadece fanlarımın, sevenlerimin, ailemin bildiği, ekibimin bildiği öyle başarılar, öyle yaşanmışlıklar var ki. Hele bu anlattığım unutulmuş festivaller, işte düetler, gittiğim yurt dışı konser, bunların haricinde oralarda yaşadığım, oradaki sanatçılarla olan diyaloglar, kulislerde yaşanan şeyleri bilseniz.
Neler yaşanıyor abi kulislerde? Hemen
bir, bir vlog
Abi.
gönderir misin?
kamerası olsaymış mesela.
<laughs>
Abi herkes donları falan çıkıyor. <laughs>